Matematik mikro defterimizi açıyoruz. Mikro defterimizden bugünkü konumuz veri işleme ve ölçme konusu olacak. Sayfa yüz altmış bir. Buradan da ilk konumuza bakıyoruz hemen. Demiş ki ilk konumuzda araştırma sorusu oluşturma ve veri toplama. Ne demekmiş hemen bir öğrenelim. Araştırma sorusu oluşturma. Diyor ki bir konuda yapılan araştırmada belirli bir amaca yönelik elde edilen bilgiye veri denir. Yani bizim bir amacımız olacak ve ona yönelik bilgiler elde etmeye çalışacağız. Birden fazla veri ile cevaplanan sorular araştırma sorusudur. Tek bir veri ile cevaplanan sorular araştırma sorusu değildir demiş. Buna bir örnek verelim. Diyelim ki sekiz A sınıfının en sevdiği ders hangisidir? En sevdiği ders hangisidir? Şimdi araştırma sorusu olabilmesi için bir kere tek bir veri olmayacak, birden çok veri olacak, bir de grup olması gerekiyor. Bakalım sekiz A sınıfı birden fazla öğrenciden oluştuğu için ve her bir öğrenci farklı bireyler olduğu için bu nedir? Bir gruptur. Grubumuzu oluşturduk. Şimdi soru ne? En sevdiği ders. Dersler dediğimiz zaman bizim verilerimizi oluşturacak. Peki verilerimiz birden fazla mı bakalım? Derslerimiz hangileridir? Matematik, fen, Türkçe, beden, müzik, resim. Bakın birden çok veri oluşturabildim mi ben? Evet. O zaman sekiz A sınıfının en sevdiği ders hangisidir diye bir araştırma sorusu oluşturmak istesem ben, bu benim araştırma sorumdur diyebilirim. Çünkü bir grubum var ve verilerim birden fazla. Devam ediyorum. Demiş ki bir diğer anlatımda aşağıda, aşağıdaki sorulardan hangilerinin araştırma sorusu olabileceğini belirleyiniz. Amacımız ne bizim? Bir grubumuz olacak ve verilerimiz birden fazla olacak. Diyor ki sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdiği ders hangisidir? Şimdi sınıfımız ne olursa olsun. Bu beş A olabilir, beş B olabilir, yedi A olabilir, hiç fark etmiyor. Her sınıfta birbirinden farklı birçok öğrenci var mı? Mesela beş A'da yirmi iki öğrenci var, beş B'de yirmi bir öğrenci var ve hepsi birbirinden farklı. O zaman sınıfımızdaki öğrenciler bir grubu oluştururlar.
En sevdiği dersi bulmak için ders nedir? Bizim verimizdir, öyle değil mi? Peki birden çok veri oluşturabiliyor muyum ben? Evet, matematik olabilir, fen olabilir, Türkçe olabilir, sosyal olabilir, fark etmiyor. Birden çok veri oluşturdum. Demek ki bu soru bir araştırma sorusudur diyeceğim. Devam ediyorum. Ahmet'in en sevdiği yemek hangisidir? Ahmet bir grup mudur? Hayır, değildir. Ahmet tek bir kişidir. Öyle değil mi? Bir kişi olduğu için bu araştırma sorusu olamaz. Grup değildir çünkü. Devam ediyorum. Matematik öğretmenimizin en sevdiği spor dalı hangisidir? Şimdi bunu şuna göre cevaplayacağız. beş A ve beş B sınıfının matematik öğretmeni kim? Benim. Öyle değil mi? Yani bir kişi. Şimdi Fatma Hoca grup değil. Bir kişi. Bir kişi olduğu için, grup olmadığı için o zaman benim sorum araştırma sorusu olabilir mi? Hayır, olamaz. Bundan dolayı bu da bir araştırma sorusu değildir diyeceğim. Devam ediyorum. Demiş ki burada okulumuz sekizinci sınıf öğrencileri Nursena ve Rıdvan mezuniyet törenlerini nerede yapacaklarına karar vermek için. Bakın, mezuniyet törenlerini nerede yapmak istediklerini karar vermek istiyorlar ama bütün sekizinci sınıf öğrencileriyle buna karar vermek istiyorlar. Buna yönelik bir araştırma sorusu oluşturun demiş. demiş. Şimdi düşünelim. Benim araştırma sorumu oluşturabilmem için işte mezuniyet töreninin nerede yapılacağını, yapılacağına dair bütün şıkları kapsaması gerekiyor. Mesela nerelerde yapılabilir? İşte denize nazır bir yerlerde yapılabilir ya da işte e, Mihrabat Korusu gibi yerlerde yapılabilir. Bu seçenekleri kapsayan genel bir soru sormam gerekiyor. Benim sorum şöyle olabilir. Diyebilirim ki ben okulumuz sekizinci sınıf öğrencilerine bu iki öğrencimiz soruyor soruyu. Diyor ki mezuniyet töreninizin en çok nerede yapılmasını isterdiniz? Sorumuz bu olacak. Mezuniyet töreninizin en çok nerede yapılmasını isterdiniz?
Yapılmasını isterdiniz? Şimdi düşünün, bakın bunu bir öğrenciye sordum. Rıdvan gitti, bunu Ayşe'ye sordu. Dedi ki Ayşe'ye, mezuniyet töreninizin, töreninin en çok nerede yapılmasını isterdin? Şimdi Ayşe şıklar sunacak. İşte diyecek ki Çırağan Sarayı'nın balo salonunda. Çırağan Sarayı'nın balo salonu. Ayşe'nin sunduğu şık bu olsun. Ayşe buna cevap versin. İşte Ali de diyecek ki e, ben Moda Deniz Kulübü'nde yaptırmak istiyorum. Diyelim ki Moda Deniz Kulübü olsun. Ali'nin cevabı da bu olacak. Bir başkası da diyecek ki Mehmet de şöyle cevap verecek. Bakın bütün sekizinci sınıf öğrencilerine böyle tek tek soracağız. O da diyecek ki ben törenimin e, Bomonti Hilton'da yapılmasını istiyorum. O da böyle bir şey diyecek. Buranın balo salonunda yapılsın. Şimdi herkese tek tek bu soruları soracaklar. Daha sonra ortak bir cevap alınacak. Diyelim ki yirmi kişi dedi ki Çırağan'da yapılsın. O zaman işte on beş kişi de Moda Deniz Kulübü'nü tercih etti. yedi kişi de neyi tercih etti diyelim ki Hilton tercih etti. Şimdi bakın bütün sekizinci sınıf öğrencilerine böyle bir soruyu sorarsam herkesten mutlaka bir yer bilgisi alır mıyım ben? Alırım, öyle değil mi? Kimisi işte Çırağan der, kimisi başka bir yer der ama herkes bir fikir mutlaka sunar. E nerede yapılır? Çoğunluk nereyi istiyorsa ya orada yapılır ya da ortak bir karar alırlar, oylamaya sunarlar. İkisinden biri tercih edilir. Ama sonuç olarak en çok nerede yapılmasını istiyorsunuz dendiğinde çoğunluğun söylediği yere daha çok uyulur. O yüzden e, bu soru, yani mezuniyet töreninizin en çok nerede yapılmasını isterdiniz sorusu bize e, sorulan törenin, mezuniyet töreninin nerede yapılmasına dair bir araştırma sorusu olabilir diyeceğim. Devam ediyorum. Demiş ki burada da aşağıdaki sorulardan hangisinin bir araştırma sorusu olmaya daha uygun olduğunu belirtiniz diyor. Şimdi araştırma sorusu olabilmesi için ne dedim ben? Bir grubum olması gerekiyor. Bir de benim birden fazla verimin olması gerekiyor. Bakalım. En çok kullanılan toplu taşıma aracı hangisidir demiş. Şimdi toplu taşıma aracı hangisidir? Grup. Grup nedir burada? Toplu taşıma araçları bir grup mudur?
Evet. Şimdi bakıyorum. Hangileridir toplu taşıma araçlarım benim? Minibüs, otobüs, öyle değil mi? Vapur, metro. Şimdi ama bunu kullanan grup belli değil, öyle değil mi? Aslında bunlar bizim verilerimiz, grubumuz değil. Grubumuz burada belli değil. Verilerimiz belli. O zaman bu soru araştırma sorusu olamaz. İkinci soruya bakıyorum. İstanbul'da en çok kullanılan toplu taşıma aracı hangisidir diyor. Şimdi ikinciye baktığımda İstanbul bir gruptur. Neden? Çünkü İstanbul'un birçok ilçesi vardır, öyle değil mi? Kadıköy vardır, Bakırköy vardır, Esenler vardır. Birçok ilçesi var. Maltepe var. Şimdi bu ilçelerin her biri birden fazla olduğu için grubu oluşturuyor. Bir de bana veri gerekiyor. Toplu taşıma araçları da bizim verilerimizdir. Peki bunlar hangileridir? Minibüstür, öyle değil mi? Otobüstür, işte vapurdur. Ne olabilir başka? Metro olabilir. Bakın birden çok veriyi de elde ettim mi ben? Evet. O zaman benim daha uygun bir araştırma sorum hangisidir? İkinci sorudur diyeceğim. Devam ediyorum. Birden fazla veri ile cevaplanan sorular araştırma sorusudur demiş. Bakalım, birden fazla veri oluşturmam gerekiyor. beş A sınıfındaki öğrencilerin en çok sevdiği ders hangisidir? Bakın beş A sınıfındaki öğrenciler benim grubumdur. En çok sevdiği dersi bulabilmek için derslerimiz bizim verilerimizdir. Yani matematik, fen, sosyal, Türkçe, değil mi? Bunlar da benim birden çok veri grubum olduğu için şöyle, o zaman bu soru bir araştırma sorusu olabilir. Birden fazla veriyle cevaplanan. Bakalım İstanbul ilinde üniversite mezunu olan kaç kişi vardır? Şimdi burada verilerimiz bir sayı, öyle değil mi? Seçenek değil. Kaç kişi var diyelim ki? otuz kişi var. Üniversite mezunu. Ama burada e, Bu otuz kişi sadece sayı olarak belirtilmiş. Birden çok seçenek şeklinde değil. O yüzden bu araştırma sorusu değildir. Artvin ilinde beşinci sınıf okuyan öğrenci sayısı kaçtır diyor. Bakın yine sayı sormuş, öyle değil mi? elli kişi var diyelim ki. Şimdi bu da elli kişi var dediği için miktar soruyor. Miktar sorduğundan dolayı bu da bir araştırma sorusu değildir. Çünkü net cevaptır. elli kişi. Hani bizim bir şeyler üretmemizi beklemez. Yani mesela toplu taşıma araçlarına ben ne diyorum? Otobüs, minibüs, vapur üretebiliyorum, öyle değil mi? Birden farklı seçenek sunabiliyorum. Ama kaç kişi vardır beşinci sınıf okuyan? elli kişi vardır. elli birinci kişiyi ben kendim üretebilir miyim kafamdan? Üretemem, değil mi? Kişi sayısı elli kişidir, bitti. Mesela otuz kişidir, bitti. Öyle değil mi? Üniversite mezunu olan kaç kişi vardır? otuz kişi. Hani farklı seçeneklerim yok. Sayı olduğu için bunlar araştırma sorusu olamaz. Veri olamaz. Diyor ki diğerinde bir okulda numarası çift olan kaç öğrenci vardır? Şimdi burada da sayı sormuş bakın. Kaç öğrenci vardır diyor. Burada da sayı belirtmem gerekiyor. Diyelim ki numarası çift olan kırk kişi var. Şimdi burada da sayı belirttiğim için bu da bir araştırma sorusu değildir. Sadece araştırma sorusu ilk sorudur, ilk şıktır. beş A sınıfındaki öğrencilerin en çok sevdiği ders hangisidir? Budur araştırma sorusu. Devam ediyorum. Veri toplama demiş. Bakalım. Veri toplama dediğinde de araştırma sorularına cevap bulabilmek için veri elde etmemiz veya önceden yapılmış olan araştırmalara ait verileri kullanmamız gerekir diyor. Bakalım sorumuza şimdi. Ramazan sınıf arkadaşlarının en çok tükettikleri meyveleri bulmak için araştırma yapmak istiyor. Ramazan araştırması için nasıl veri toplayabilir? Bakalım şimdi e, en çok tükettikleri meyveleri bulmak için araştırma yapmak istiyor. Bunun için nasıl veri toplar? Örnek verelim. Diyelim ki bakın burada demiş ki birinci olarak Ramazan hazırlayacağı bir anket yardımıyla veri toplayabilir.
Anketi tüm sınıf arkadaşlarının doldurmasını ister. Ankete ne yazmış? Demiş ki en çok tükettiğimiz meyvelerin yanına çarpı işareti koyun demiş. Ve aklına gelebilecek bütün meyveleri yazmış. Portakal, elma, armut, muz, kivi gibi. Sonra bu anketi arkadaşlarına dağıtır. Mesela siz her biriniz kendi sınıfınızdaki arkadaşlarına bunu dağıttınız diyelim ki. Herkes bir çarpı koydu. İşte Metehan dedi ki portakal olsun. İşte Emre dedi ki armut olsun. Birden çok kişi ne yaptı? Bunları işaretledi, öyle değil mi? Sonra e, anket yapan kişiye bunu geri verdiler diyelim ki. yirmi tane portakal çıktı. yirmi kişi bunu işaretledi. on beş kişi bunu işaretledi. Burayı yedi kişi, bunu üç kişi, bunu da diyelim ki beş kişi işaretledi. Şimdi siz burada o zaman en çok tüketilen meyveyi bulmuş olur musunuz anket yardımıyla? Evet. Nedir? Portakaldır diyebilirim. Çünkü e, iki sınıftan da toplam yirmi kişi portakalı tercih etmiş. Mesela. Yani anket veri toplamak için kullanılan bir yöntemdir diyeceğim. Devam ediyorum. Bakın şöyle bir şey yapabilir. Ee, arkadaşlarına tükettikleri meyveleri tek tek sorarak bir liste yapabilir. Mesela e, her öğrenciye teker teker sorar. İşte der ki öğrencinin bir tanesi portakal der, biri elma der. Bunların yanına şu şekilde çizgi koyar. Ya da çeltik atar. Çeltik attığında her bir çeltik bir kişiyi temsil ediyor. Yani portakalı söyleyen üç kişi olmuş mesela. bir, iki, üç, dört, beş. Elmayı söyleyen beş kişi olmuş. Armutu söyleyen dört kişi olmuş. Muzu söyleyen de iki kişi olmuş. Yani Ramazan toplam üç, beş daha sekiz, dört daha on iki, on üç, on dört. on dört kişiye soru sormuş ve tükettikleri meyveleri bu şekilde bulmuş. Bu da bir yöntemdir. Tek tek sorarak arkadaşlarının en çok tükettiği meyveleri bulmak. Yani liste yöntemi de bunun için bir yöntem olarak uygulanabilir.